Selamlar değerli takipçilerim, yine bir konu hakkında kısa bir şeyler söylemek istiyorum sizlere. TikTok'tan, Instagram'dan, oradan buradan yazıyorlar. Abi senin verdiklerini veriyoruz atlarımıza. İşte senin atların kilolu, besili maşallah. Ama bizim atlarımız kilo almıyor. Böyle senin atların gibi olmuyor. Kardeşim, işini sevgiyle yapacaksın. Öyle sadece binekten bineğe süslü poz vermek amacıyla at binersen atın kilo almaz, atın güzel de olmaz. Ata her zaman söylüyorum, emek yerde başlar. Bakın ben otumu bile kendi ellerimle biçiyorum. Burada tırpan attığım zaman diyorum ki bu güzel çiçekli ot Oğul Sefa'ya gitsin. İşte bu çiçekli ot Murad'a gitsin. Bu güzel ot Saltanat'a gitsin. Yani hepsi bir emek, tamam mı? Bakın emeksiz yemek olmuyor. Yokuşta akmayan ter, yenişte gözyaşı olarak döner. O nedenle sevgi emektir. Sevgi ter dökmektir. Öyle terlemeden emek verilmiyor. Bakın. Evet. Sefoş!